Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler. Şimdi sıkıntımız sol amortisör kopukmuş. Çıkmış yerinden. Hem sağ hem soldan da ses geliyormuş. Allah Allah. Hiç ses gelecek arabaya da benzemiyor ama. Gel kardeşim gel. Gel. Ya kusura bakmayın da arkadaşlar. Ya ben bu arabada civata falan bulamıyorum ya. Yani bu arabadan nasıl ses gelmesin ya? Bak gel gel. İlk önce bu araca arkeoloji mühendisi giriyor. Bir kazı çalışması yapılıyor. Ondan sonra ben giriyorum. Yani o şekilde bir irtibattayız yani. Gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bu araç maden aracı. Maden aracı olduğu için yani bu aracın o kadar kötü şartlarda çalışıyor ki. Yani devamlı buralara kadar hep çamurda. Ondan dolayı ne bilye kalıyor araçta, ne rot kalıyor, ne rotil kalıyor. Şaftından tut, yani hiçbir şey dayanmıyor bu araçlara. Gördüğünüz gibi. Yani işimiz kolay değil. Her yeri güldür güldür ötüyor. Her yer bomboş ya. Her yer bomboş. Hiçbir şey kalmadı.
Balataları ne durumda abi, bakabilir miyiz ona?
Ha?
Ha, bitmiş.
Kalmamış ki. Bunlar da işliyor. Her yer şuraya bak, bu araba nasıl ses yapmasın ya. Bu arabanın yolda yürüdüğüne dua et. Bir daha diyorum sana. Bunu burasını sökmemiz lazım. Yani her işlem için kazıma işlemi yapılmak zorunda. Başka türlü olmuyor. Her işlem için kazıyacaksın. Ne lokma giriyor, ne anahtar giriyor, hiçbir şey girmiyor bak. Bak, hep böyle çekiş. Bu ne ne demek oluyor? Ya kopuyor ya çıkıyor ya da beni üzüyor demek oluyor yani. Üzüyor yani beni. İş yürümüyor. Zaman olarak da sıkıntı bu işler. Bak şimdi ben buna çekiç vurmazsam bu yalama olacak mesela. Buna çekiç vurmak zorundayım. Çekiçle bunu biraz gevşetme yapmak gerek yani.
Abi koparsa ne yapacağız?
Koparsa kaynakçıya. Sökülmüyor bak. Bak. Zoraki yani.
Yani bu araçlara özen gösteremez. Bu araçlarda bol bol değişim yapacaksın. Değiştirmezsen elinde kalır gibi bir şey yani. İş yürümez.
Gresleri falan ne olmuş abi bu?
Bu arabayı gören çimento mikserin içine düşmüş sana.
Abi yaşatabileceğiz mi bu arabayı be?
Vallahi ben her seferinde diyorum ki bu araç bir dahakine gelemez.
Ama her seferinde geliyor.
Göremeyiz. Her seferinde de geliyor maşallah var yani. Vallahi dayanıklı arabalar. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.